Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, afiyettesinizdir. Ya geçen gün okudum, afiyet kelimesi o kadar önemli bir kelimeymiş ki o yüzden şimdi hep afiyette misiniz diye soruyorum veya dua ederken afiyet kelimesini de geçiriyorum. Bu arada ablamın çiçeklerini çekmeye nihayet fırsat bulduk. Ne zaman bunları dikmiştik? Çoğunu arkadaşlar yazın başında, Temmuz muydu? Bakınız bunlar küçücüktü. Ve yağmurun altından hiç almamış. Nasıl alsın ki? Alamaz yani. Bir de o var. Böyle ben bunları diktiğim zaman, yani böyle diker miyim? Dikmem tabii. Bunlar küçücüktü ve böyle saksılarını doldurdular, taştılar. Bakınız. Buraya yer örtücü dikmişim demek ki. Ama o hiç diğerlerine etki etmemiş. Oradan aşağıya sarkabilir. Bunu geçen gün biraz işlem yaptım. Çünkü artık birbirlerini o kadar baskılamışlardı ki. Şunu bakın, daha yeni 3 hafta falan oluyor kellesini alalı. Burada yağmurun altında çürümeden patlatmış. Ki burası o kadar bir rüzgar alan bir yer ki çok cereyanlı bir yer bura. Şuraya bakın. Böyle merdivenleri var yani. Böyle bakın, şöyle uzaktan göstereyim. Böyle merdivenlere çiçeklerini koyduk yani. Hı. Bunun alt yaprağı gitmiş, onu koparırım. Bu anenium. Bu da o pahalı ve güzel olan türden. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. Bir yaprağı var ki bakın ne güzel acı. Küçücüktü bu da. Kocaman olmuş. Kenarlardan da sürgün vermiş.
Şu kuşların cıvıltısına bak. Yesinler sizi. Dünyaya anlam katıyorlar ya hayvanlar gerçekten. Ama her şey dozunda tabii. Bu da böyle. Geçelim buraya. Bayağı bir rüzgar esiyor. Bu da biliyorsunuz Cubic Frost'un kristatı. Bu da Herkül müydü acaba? Şunu bir türlü ben yetiştiremedim. <clears throat> Buraya getirmiştim birkaç parça. Bu yetiştirdi. Yani 3-4 yere böldük geçen gün. Bu da <clears throat> yaprakları böyle şişenlerden kabarcıklı. Henüz bir şey yok bunda. Ha, şunda var. Bu da çok kızarıyor. Zaten başlamış. Şuraya geçelim. Bolluğuna bakın. Katlarına bakın arkadaşlar. Burada böyle yağmurda, çamurda derler ya. Öyle büyüyorlar. Bu da Titubans mıydı? Türkiye'den getirmiştim. Bu da güzel. Ay şuna bayılıyorum. Bundan yaprak aldım. Ve de şey yaptılar yani, çıktılar. Opalina. Ne kadar güzel dallı dallı, budaklı. Çok harika. Şöyle üstten de göstereyim bakınız. Çok güzel olmuşlar. Şöyle ay ay renklere bak. Bu <clears throat> neon braka. Onun yanındaki Mendoza. Bu ismi şey neydi? Red bir şeydi ama. Kırmızı. Bu da güzel oldu. Ay bakın şu.
Kulübra mıydı bu? Bu da yine Cubic Frost'un kristatı. Şuraya bak şuraya. Güzellik. Tabii biraz ağırlıktan aşağıya şey etmiş ama olsun. Oradan da güzel olur. Bu da kivisi. Evet. Şu bende olmadı. Şu ablamda da ne güzel olmuştu. Neyse bir saksısını bana verdi. Bu da bak şimdi bu gel de kıskanma. Bendeki o kadar olmuyor. Bu demek ki yağmuru çok seviyor. Ben de atayım yağmura bunu. Olmaz. Şuraya bak. Şu saksının arkasında büyümüşler. Bunu da kellesini almıştım. Heh. İki başlı olmuş. Ne kadar güzel duruyor değil mi? Harika. <clears throat> Bu da kıvırcıklı türlerden. Şunun dallısına hayranım. Bende var da daha henüz böyle dallı değil. Çok güzel dallı olanlar oluyor. Alttan da veriyor bakınız. Çok güzel bu. Formu. Şunu da ben Türkiye'den getirmiştim. O çok seviyor bunları. Direkt ona verdim. İyi ki vermişim. Bakın ne kadar güzel formlanmış. O tespitten buraya da atmıştım. Bakayım dedim taşta mı olur güzel. Toprakta mı? Her ikisinde de oluyor. Şuna bakın. Tarif edilemez bir renk. Harika. Bordo, kahverengi, biraz pembemsi. Böyle renkler birbirlerine geçiş yapmışlar gibi. Çok güzel. Bir de büyük kocaman. Şuraya bakın. Bunun kellesini baharda alırız.
Geçelim buraya. Tabii yapraklar düşmüşler ama olsun. Ben kaldırma diyorum yaprakları. Donu engeller. Şuraya bak, graptolar. Dallı grapto. Bunları ben verdim ona. Çoğunu ben yani getirdim verdim. Bu niye böyle biraz şey olmuş? Buna bir bakım yapacağım ben. Oo, bakın aralara bakın nasıl vermiş. Harika olmuş. Bir taraftan yaprak kurutuyor ama diğer taraftan harika. Böyle. Şu güzelliğe bakınız. Bak ablamın çalısı. Benimki de hiç yapraklarını dökmedi. Bu baharda inşallah çiçek açacak. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? İster inanın ister inanmayın. Bangkoklu. Pembesinden. Bu o kadar güzel, o kadar güzel oluyor ki Almanya'da çok var arkadaşlar. Bangkoklu'yu gidip öyle bir iki dal almayın. Baharda geliyor seralara. Böyle 17-18 santimlik şeylerde büyüklükte oluyor ve dolu dolu. Onu aldık. Buraya diktik tabii. Şimdi baharda buradan ne yapacak? Açacak. İnşallah. Bu da böyle bir saksısı. O saksılarını böyle hafif almıyor. Çünkü burası rüzgarlı ya. Böyle en ağırından alıyor. Onlar da çok pahalı oluyorlar. Şu saksılara verdiği para Allah. Annem kızıyor ona ama anneme de söylemiyor. Şuraya bakın. Bu da bir Noem Breka. Bakın bu da kenarından vermiş. Ben burayı biraz seyrekledim. Burası yani nasıl orman gibi olmuştu. Ama olsun. Onlar hava alsınlar. Bakınız bu bile hemen kenarlardan. Çok tatlı, çok. Şu da öyle.
Çok tatlı olmuşlar. Bu biraz kenarda kaldığı için kızarmamış herhalde. Evet, kaktüsleri. Ikea'dan aldığı kaktüsleri. Sene şunların bazılarını ben getirdim, ona verdim. Bu da böyle bir kaktüsü. Krasulası, ovatası. Şunları ben seviyorum yani. Çok seviyorum ben bunları. Şu tüylüleri. Onda da güzel olmuş yani. Bu o gün aldığımız kaktüs, daha dikmedik. Bu da yine böyle bir uzatmış aşağıya doğru. Kesilmesi lazım. Şimdi çiçekli bu. Kış günü. Onun bir bakıma alınması lazım. Bu da bir süslü saklısızlı heykel. Kafa. Böyle. Artık çiçeklerini kesmem lazım. Benimkileri kestim. O çiçek sevdiği için, çiçekli sevdiği için daha doğrusu, görecekmiş çiçeğini. Ama açmaz ki bu saatten sonra. Of arkadaşlar. Video çekiyorum ama ellerim dondu mu diyeyim, rüzgardan yani. Ya. Eldiven takmak gerekiyormuş. Şuna bak. Şunun tatlılığına, tontoşuna. Utanmış da kızarmış. Bunu da oradan herhalde düşmüş, buraya dikmişti. Bak ne güzel asılıyor. Böyle burada bir paravan oraya asmış bunları. Güzel olmuş. Ha, bu da büyümüş. Avogides familyasından. Güzel kızarmış. Bunun ortası çok hoş oluyor. Bakınız. Yavaş büyüyor ama yeter.
Bu da geyik boynuzu. Yaprakların gerçekten orada olması iyi. Dökülmüş buradan buraya. Bu da yapraklar arkadaşlar. Bakınız yağmurun altında. Hiç de çürümemişler. Şunu ben atmıştım oraya. Hiç de bir şey olmamışlar bakınız. Gayet de güzel veriyorlar. Bunları ocağın içine koymuş. Gene de tabii ki su almış yani. Bakınız çoğunluk vermiş. Şurada bir tane çürüyen var. O da normal bir şey. Bu soğukta ve suda. Bunu da kapatmış. Nasıl olmuşsa. Açalım bakalım. Bunu da gösterelim. Arkadaşlar. Canlarım. Çiçek seven insanlar iyi insanlar. Sevmeyenlerden de iyi vardır canım. Genellemeyelim. Aa. Ay bu da güzel. Tolibon ismi bu. Şunun dokusuna bakın. Yılanın derisi gibi. Şu variegatayı buraya da koyduk. Yalnız o kaktüs orada herhalde çürümüş olmamış. Bana öyle geldi. Bu da koloratası. Orion da güzel renklenmiş. Bunun türünü bilmiyorum. Türkiye'den getirmiştim. Çok var ondan Türkiye'de. Şuna bakınız, kat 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 olmuş. O alttaki yapraklarını almak lazım. Şunun kellesini almıştık Lola. Ne kadar güzel olmuş. Maşallah. Perle ve Lola yan yana.
Burada da bir polluk var. Bu da lavuli. Kivileri ve Nussbaum'u. Ay, Nussbaum'u da kelle almıştık. Bakınız nasıl çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünkü gösterimdeki türler böyle olsun. Sonra yine yaptığımız işleri, türlerimizi göstermeye devam ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.